Arkadaşlar. Sen de merhaba de Emirhan. Arkadaşlar bugün taşıtları tamamlama kartlarıyla oynayacağız. Hadi Emirhan boşalt bakalım. <laughs> Emirhan ne kadar fazla çıktı değil mi? Emirhan önce ters düz yapalım ki daha kolay bulalım arabaları. Hadi yardım et bakalım bana da. Hop. Hadi. O bayağı bir parçamızı yaptık. Evet. Son ka- <laughs> Emirhan onları da yaptı. Ama birazcık karıştırdım. Evet. Ah, son kalmış, bunu da ben yapayım.
Tamam.
Hemen düzeltelim.
Önce sen yap.
Hangi taşıttan başlamak istersin öncelikle?
Ha, uçaktan.
Uçaktan mı başlamak istersin? Tamam hadi yap bakalım. Dur ben senin önünden alayım bunları. Tamam.
Yaptım.
Oy ne kadar hızlı yaptın ya. Tamam. Şimdi bunun adı neydi?
Polis.
Hayır, uçak dedin ya az önce. <laughs> Tamam hadi öbür taşıta geç.
Polis.
Polis mi yapacaksın? Dur ben sana vereyim. Al bakalım.
Bunun parçası bu.
Evet.
Bodrum.
<laughs> Emirhan ne kadar çabuk buluyorsun ya. Ben bile bulamıyorum. Çok hızlı yaptın. Hadi öbür taşıtına geç bakalım. Emirhan ne yapalım biliyor musun? Birini sen yap, birini ben yapayım. Kim daha hızlı bitirecek? Ama kesin ben kaybedeceğim.
Ben ben.
Tamam ben hangisini alayım?
Ben yaptım.
Oh ben parçaları bulamadım. Sen nasıl çabuk yaptın be? Allah Allah. Gel şöyle dizelim bunları bu şekilde.
Otobüsün parçası.
Sen yapa dur. Ben de bunları dizeyim. Ay bozdum galiba.
Sen bunu yap.
Neyi yapayım? Ay teşekkür ederim parçaları bulduğun için. Hemen ben de yapayım. Emirhan benimki bitti. Ay parçaları birleştiremedim. Sen neyi yapacaksın? Ben şöyle
Ben yedi.
Treni mi yapacaksın? Hadi trenleri bul bakalım.
Senin parçası çıkıyor.
Şöyle koydum. Evet trenin parçaları çok çabuk mu çıkıyor? Ay şurası olmamış. Tamam.
Bu böyle mi?
Evet bak resimler tam birleşiyor.
Bu? Yok.
Evet oldu. Tamam böyle koy. Böyle koy.
Bu?
<laughs> Ters koydum bence.
Hayır, düz, düz, düz.
Şöyle koy bak sana baksın bunlar, tamam. Sana baksın. Hadi öbür araca geç. Bir tane de ben yapabilir miyim?
Aha.
Hmm, ben de bunları yapacağım. Evet. Hoppa.
Emirhan. Evet. Hadi daha var ama taşıtlar, sen neden yapmıyorsun? Hadi onları ben mi yapayım bakayım? Evet.
O musetekti, musetek.
Eh. Motosiklet ama bunlar birleşmiyor. Neden bana şaka yaptın?
Bu bunun parçası.
Ay karışmış parçalar. Hemen koydum buraya.
Bu bunun parçasıdır bu.
Neyin parçası? Emirhan sen ne kadar çabuk buluyorsun ya. Ben daha bak parçaların yerlerini bulamıyorum. Sen hemen buluyorsun.
Bu bunun.
Oho Emirhan sen bu işte ustalaşmışsın.
Tank yapacağım ben.
Tank mı yapacaksın? Evet, Emirhan tankını da yaptı. Emirhan vallahi sana yetişemiyorum. Baksana önünde bile bitirmişsin.
Arabayı ay. Şimdi ben itfaiye yapacağım.
Evet, arabayı da. Evet, itfaiye yap bakalım.
İtfaiyenin parçası daha vardı anne.
İtfaiyenin parçası. Hadi bul. Ah, evet buldu galiba. Buldun mu? Buldu evet. Evet buldu. Evet hadi koy onu da. Ee, bunların.
Oraya ağaç da var.
Evet. Ama burada birazcık parçalar birbirinden ayrıldı.
Helikopter yapacağım şimdi ben.
Helikopter yapacaksın evet. Emirhan hepsi de çok renkli değil mi?
Aha.
Çok renkliler. Hadi son olarak, aa, son değilmiş. Ay burada ambulans mı?
Ambulans.
Ben de o zaman sana yardım edeyim. Hemen iki parçalılardan birkaç tane yapayım. Ay bunlar bozulmuş.
Ben gemi yapacağım.
Evet son olarak da gemiyi yapıyorsun değil mi? Evet arkadaşlar Emirhan hepsini dizdi. Şimdi bakalım taşıtların Emirhan adlarını bulabilecek mi? Emirhan bu taşıtın adı ne?
Ambulans.
Peki bunun adı ne?
Araba.
Bunun?
Helikopter.
Şunun.
Gemi.
Bunun?
Hmm, kamyon.
Evet kamyon. Bunun adı?
Otel.
Hmm. Bunun adı ne?
Hmm.
Nasıl bilmiyorsun? Polis arabası yazıyor.
Aha.
Peki bu ne?
Otobüs.
Evet otobüs. Bu ne?
Tank.
Aferin. Bu ne?
Kamyon.
Evet. Bu ne?
Motosiklet.
Evet arkadaşlar biz bugün Emirhan'la taşıtların adlarını öğrendik. Hem eğlendik hem öğrendik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.